Bugün size yaşadığım şehir olan Bonn'u biraz gezdireceğim. Tabii her yerine gitmemiz mümkün değil ama şöyle küçük bir tur atalım, en azından merkezi nasıl bir yere benziyor, nasıl insanlar yaşıyor, mimarisi nasıl fikir edinirsiniz. Bonn'un merkezinde meşhur katedrali vardır. Şimdi orası restorasyona girmiş. Bu gördüğünüz Bonn'un eski tarihlerdeki bir maketi. Şu uzun yapı şu an Bonn Üniversitesi olarak kullanılıyor ve şurası da az önce bahsettiğim katedralin maketi. Aslında bakın bu kadar bir şehirmiş Bonn. Katedralin bulunduğu yerdeyiz şu anda ve katedral de böyle. Tabii onu gösteremiyorum. Çünkü çok büyük ve çok uzun bir kulesi var ve o kulesi şu anda restorasyona girmiş durumda. Bonn kendini tabii son yıllarda Beethoven şehri ve bir Birleşmiş Milletler şehri olarak tanımlıyor. Beethoven burada doğmuş. Meydanda Beethoven heykeli var. Hemen onun arkasında en sevdiğim bina olan Postamt binası var. Fakat işte hafta sonu geldiği için bir takım etkinlikler, standlar, buraya böyle seyyar şeyler kuruluyor. Yemek tezgahları, içecek tezgahları. Bu meydanın ferahlığını tam yaşayamıyoruz ama böyle bir hayat var. İşte hani onda ipucunu vermiş oluyor. Mesela bir binanın duvarındaki grafitide ya da bir barın isminde. Şu katedrali bir en azından ön tarafından göstereyim istedim. Buradan çok öyle o ihtişamı belli olmuyor. Umarım bir gün gelip görme şansınız olur canlı. Haribo şekerlerinin şehri de Bonn'dur. Bu da şehirdeki satış mağazası. Ben Bonn'u Ankara'ya benzetiyorum aslında. Çünkü gerçekten tek düze bir şehir. İşte tek bir merkezi var. Eğlence mekanları belli bir yerde toplanmış. Yapacak şey çok fazla yok. Ama tabii Ankara'dan şöyle bir farkı var. Mimari açıdan daha güzel. Gri değil, yeşil. Ayrıca burada bir de su var. <laughs> Yani Ren Nehri'nin iki kenarına yayılmış bir şehir burası. Burası Bonn Üniversitesi'nin önündeki kocaman boşluk. Genelde insanlar burada takılıyorlar, bir şeyler oynuyorlar, bir şeyler içiyorlar. Şu an tabii erken olduğu için kimse yok ama özellikle öğleden sonra ve akşam saatlerinde burada toplanıyor insanlar, sosyalleşiyorlar. Ve burası da o üniversitenin güzel binası. Bonn Üniversitesi bu 18. yüzyılda galiba faaliyete geçiyor. 18. yüzyıl sonlarında. Zaten Bonn'a şeklini veren kurum da bu oluyor aslında. Üniversite şekillendiriyor ve burayı bir bilim ve sanat şehri haline getiriyor. Bonn günümüze kadar bu özelliğini koruyor. Çünkü burada gerçekten çok sayıda müze var. İnanılmaz yani, küçücük bir şehir. 300 bin nüfuslu ama inanılmaz fazla müzeye ev sahipliği yapıyor. Akademiye ev sahipliği yapıyor. İşte konser salonları, tiyatro salonları var. Zaten dediğim gibi Beethoven'ın şehri. Buraya da öyle bir şey yakışırdı. Bunu da ellerinden geldiği kadar sürdürmeye çalışıyorlar. Hemen şu karşımızda gördüğümüz binada sanat müzesi.
Şimdi burası Poppelsdorf Allee diye geçiyor. Böyle uzun, iki tarafında da kestane ağaçlarının olduğu bir yer. Şimdi Almanya'nın özelliğini biliyorsunuz. İki tane dünya savaşına giriyor ve ikisinden de müthiş ağır yenilgilerle çıkıyor. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o kadar büyük bir yıkım yaşıyor ki çoğu şehri zaten neredeyse tamamen yıkılıyor ve kullanılmaz hale geliyor. Artık Almanya bitti, Almanların Avrupa'da hiçbir hükmü kalmayacak denirken abi adamlar 50'lerin sonunda başlattıkları göçmen işçi operasyonu diyeyim, yani göçmen işçi alımıyla bir anda tekrar şaha kalkıyorlar. Ama tabii bunda şu var abi, burada özellikle yaşayınca görüyorsunuz, öyle hani sıfırdan kurulan bir şey değil. Aslında var olan bir şeyin üzerine zaten bir sanayi geçmişleri var, tesisleri var, bilgi birikimleri var. Özellikle matematik ve mühendislik alanında. Dolayısıyla bunu yeniden kurmaları zor ama sadece iş gücü eksikleri var. Onu da dışarıdan topluyorlar işte Türkiye, Portekiz, Yunanistan, İtalya gibi ülkelerden ve tekrar Avrupa'nın en önemli ülkesi haline geliyor. Şimdi Bonn, Batı Almanya, Doğu Almanya zamanında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte Frankfurt'tan sonra başkent olarak ilan ediliyor ve 91 yılına Berlin'e geçene kadar Almanya başkentlik yapıyor. Burası çok eski bir yerleşim ve görece bu İkinci Dünya Savaşı'ndaki bombardımanlardan az etkilenmiş. Dolayısıyla mimari yapısını, mimari bütünlüğünü koruyan bir şehir. Yaklaşık 3'te 1'i falan zarar görmüş savaş zamanında. Mesela Köln'ün %95'i hani yerle bir olmuştu kıyaslamanız açısından. Dolayısıyla burası biraz o tarihi Almanya'nın mimarisini, özellikle bu bölgenin mimarisini yansıtan bir şehir. Özellikle birazdan geçeceğim Südstadt tarafı benim bu şehirdeki en sevdiğim bölgelerden biri. Çünkü evler gerçekten tam anlamıyla korunmuş. Kiraların da epey yüksek olduğu bir bölge. Mesela şu an gezdiğim bölgedeki bu sağda solda gördüğünüz evlerde de kiralar epey yüksektir. Mesela ben kendi oturduğum eve toplam işte doğalgaz faturası ve su faturası dahil 650 euro öderken burada mesela o fiyata bir oda tutabilirsiniz anca. Öyle bir fark var arada. O uzun yeşil yolun sonunda bizi böyle bir kanal karşılıyor. Botanik bahçesinin olduğu binanın bulunduğu yer. Kamuya açık bu arada ve insanlar burada genelde sosyalleşiyor işte. Özellikle hafta sonları gençlerin çokça takılıp birbirleriyle eğlendikleri, oyunlar oynadığı ve içki içtikleri yerler burası. Ben yaklaşık bir yıldır Almanya'da yaşıyorum. Tabii ki memnun olmadığım, hayal kırıklığına uğradığım şeyler var ama genel olarak mesela memnuniyetimi dile getireyim. Çünkü bütün yaşadığım dezavantajlara rağmen ki bunların değişeceğine inanıyorum. O zaman gerçekten de keyfini almaya başlayacağımı düşünüyorum. Zaten o umutla da devam ediyorum burada yaşamaya. Ya mesela hizmet almayı, bana hizmet edilmesini çok seven birisi değilim. O yüzden lokanta, bar, restoran, işte kafe, bu tip yerlere çok gitmiyorum. Mesela Almanya benim için bu açıdan çok iyi. Yani gördüğünüz gibi o yeşil alanlar, işte nehir kenarına gideceğim birazdan. Kamuya o kadar çok açık yer var ki hani bir yere oturmanız aslında gerek yok. Çünkü mekanlarda bazen o kadar güzel şeyler bulamıyorsunuz bile. Sosyalleşmek için sırf bir arkadaşımla buluşacağım diye bir yere tıkılıp Bir şeye 3 katı 5 katı ücret ödemek de istemiyorum. Mesela ben hani Türkiye'deyken de böyle karnım acıktığında hani aklıma gelen şey yemek sepetine bakmak değildi yani. Oturup açıp dolabıma bakardım, semt pazarına giderdim. Bu açıdan benim gibi yaşam tarzına sahip biri için hani daha böyle minimalist, tüketim dışı, doğayla, sokaklarla barışık bir insan için Almanya biçilmez kaftan ama işte hani eğleneyim, gezeyim, tozayım, partilere takılayım falan diyorsanız Hamburg, Berlin gibi iki tane şehir var. İşte biraz biraz Köln. Burada böyle sakin, huzurlu bir yaşam vaat ediyor aslında Almanya size. Ama tabii gerçekten nitelikli ve iyi bir iş bulursanız. Çünkü iş konusunda harbiden disiplinliler ve bizdeki gibi böyle 8 saatlik mesainiz var. Çalıştığım yerlerde yapıyorum. 3-4 saat maksimum çalışılıyor. Geri kalanı goy goy. İşte burada o goy goy yapamıyorsun abi. Maksimum yarım saat. Buna hazırlıklıysanız gelin derim. Şimdi Bonn'un işte bozulmamış yapısını, mimarisini yansıtan klasik bir sokağını göstermek istiyorum. Aslında mesela benim yaşadığım yerde, benim yaşadığım sokak da böyle. Hani sıra sıra evlerin, zaten Altstadt'ta yaşıyorum. Alt eski demek işte old. Böyle bir yer. Ama tabii buradaki o huzur, sakinlik, sessizlik yok ve o yüzden buralar biraz daha kalburüstü insanların yaşadığı yerlerken mesela benim orada daha çok karışık göçmenlerin ağırlıklı olarak yaşadığı bir semt diye söyleyebilirim. Bakın şu sarı beyaz işte mimari Bonn'un gerçek klasik mimarisi. Şimdi tabii her şeyi de kültür farkına yüklemek doğru olmaz. Çünkü benim de mesela yanlış bulduğum şeyler var. Fakat şöyle bir altyapıdan bahsetmek istiyorum. Şimdi mesela ilk gelen göçmenleri düşünüyorum. Çok kötü şartlarda çalıştırılmışlar. Hatta ben bir belgesel hazırlamıştım. Buraya gelmek için çok çabalayan, eden, her şeylerini veren insanlar bile o çalışma şartlarını görünce geri dönmek, kaçmak istiyorlar. Şimdi onların yetiştirdikleri nesil de hep bu kötü şartlarda yaşamak zorunda kalıyor. Eğitim alma şansları olmuyor ve hep iki toplum arasında bir nefret ilişkisi oluyor. Bu karşılıklı yani sadece işte Türkler Almanlardan nefret ediyor falan gibi değil. Türklerden nefret eden Almanlar da var. Dolayısıyla o kapalılık işte asimile olmayalım, aman kendi kültürümüzü koruyalım, çocuğum işte bunlara esir olmasın tarzı da çok etkili. Bir de şöyle bir altyapımız da var. Yani bu insanların birçoğu ilkokul bile okumamış. Yani bunu da göz ardı etmeyelim. Ve dediğim gibi burada da o eğitim alma şansını ikinci, üçüncü nesil çok fazla elde edememiş. Okullardaki falan ayrımcılık muhabbetleri de var mesela burada. İşte hani niye geri dönmüyorlar sorusunu soruyoruz ya hepimiz. Bütün bunlara rağmen. Ya her şeye rağmen şimdi Almanya'da çalışma hayatı zor da olsa sokaktaki yaşam kolay abi. Mesela gündelik yaşamı sürdürmek çok kolay. İşte temel ihtiyaçlarını karşılamak, gıdaya erişim, kamuya açık alanlarda işte hareket özgürlüğü. Bunlar olduğu sürece de o insanlar kolay kolay dönemiyor. Her ne kadar yatırım yapsa da burada euro kazandıkları için aradaki kur farkından dolayı orada bir hayat kurma şansları işte 5-10 yıl içerisinde var istedikleri ölçüde. Ama hani neden 30 yıl 40 yıl burada kalmayı tercih ediyorlar. Ben de o soruyu soruyorum. Ama hani madem buradasın, sürekli bu nefreti ya da sürekli bu öfkeyi dile getirmek burada bir yaşam kurmanı engelleyen faktörlerden de birisi. Sürekli burası kötü, burada yaşam şöyle falan diyerek de ömür geçmez ki. Hani buradaki güzelliği, yaşamdaki güzelliği de aramak lazım. Hani şimdi ben buraya geldim, illa işte Türkiye'deki standartlarımı, bugüne kadar düşündüğüm, yapmaya çalıştığım şeyleri elbette bir şekilde yapmaya çalışıyorum ama buranın da bir gerçeği varsa hani ona direnmemeye çalışıyorum. İşte direnirsen hayat seni kırıyor abi. Hani zaman ve hayat gerçekten en iyi ve en güçlü güreşçidir bu hayatta bence. Sonuç olarak şöyle bir şey var abi. Dilini bilmeden rahatça yaşayabileceğin bir ülke abi burası. Yani o kadar da yermemek lazım. Bir de mesela bugün bir haber vardı işte Köln Merkez Camii'nden artık cumalara ezan okunacakmış falan. Ya abi işte bak, kültürünü yaşaman için bir takım şansların da var. Hani artık daha kasmasın bizimkiler de. Yani güzel bir yaşam sunuyor abi. Beğenirsin, beğenmezsin. Beğenmiyorsa zaten işte orada bir sorun var. Niye beğenmiyor zaten benim anlamadığım o. Çok kötü şartlarda, çok kötü işlerde çalışan insanlar var. Ben de şu an mesela işimden memnun değilim ama iş dışındaki işte hayat yine de güzel abi. Türkiye'ye göre iyi yani. Takılın. Burası da Corner of UK, yani Cockney aksanından da anlayacağınız üzere İngiltere, Birleşik Krallık köşesi. Bakın Oxford'da da hiçbir şey yok. 648 kilometre varmış. Buradaki kırmızı telefon kulübesi bir ara gerçekten telefon kulübesiymiş ama artık bir kitaplık işlevini görüyor. Bu arada Almanya'nın birçok bölgesinde bu tip seyyar kitaplıklar var. Okumadığınız kitapları, okuyup işinizin bittiği kitapları gelip buraya bırakıyorsunuz ve insanlar ücretsiz alıyor. Sonra siz de onu tekrar bırakabiliyorsunuz falan. Böyle bir kitap değiş tokuş olayı mevcut burada. Tabii Bonn'un kardeş şehirlerinden biri de İngiltere'nin Oxford şehri. O yüzden böyle bir köşe var. Biliyorsunuz insanlık tarihi işte savaş, yok etme, öldürme, böyle şeylerle dolu. İşte sonradan bunları işte gerimizde bırakıp kültür mültür adını vermişiz. Hele ki Batı abi birbirlerine işte savaşı birbirlerini yok edip sonra demişler ki ulan biz niye birbirimizle uğraşıyoruz, birbirimizi yok ediyoruz ki? Gelin 3. dünyayı yok edelim, onları sömürelim deyip ondan sonra da böyle kendi savaş tarihlerini estetize etmişler. Bakın bu Beşiktaş Barbaros Meydanı'ndaki savaş toplarından burada da var. Yani savaş insanlığa yön vermeye devam ediyor ve devam ettikçe de bizden bir bok olacağı yok. Evet, burası da Ren Nehri. Şu karşı taraf da tabii ki Bonn'a ait bir yer. Bonn-Beuel. Abi şu ileride bakın kule var. Bu Nordrhein-Westfalia eyaletinin en yüksek kulesi bu. Düşünebiliyor musun? Bak şehirdeki yapılara bak, hiç yükselti yok. Ve orası koca eyaletin en yüksek kulesi. Yani buradaki mimariyi, koruma kültürünü iyi anlatan bir örnek oldu. Burası da her Avrupa şehrinin klasiği olan işte eski meydanı. Şu karşıdaki bina da eski şehir idare binası. Hemen yanında böyle oteller, kafeler falan sıralanıyor. Meydanın şu kısmında Bir pazar var böyle, yerel pazar. İşte yiyecekler var, dünya mutfaklarına ait örnekler var. İnsanlar böyle gelip oturup burada yiyorlar. Ve bir de sebze meyve pazarı var arkada. Bizim bu sebze meyve pazarlarından şöyle bir katkımız olmuş Alman sebze meyve pazarlarına. Mesela adamlar bağırmadan sadece ürünlerini satıyorlarmış. Nasıl olsa gören ihtiyacını olan alır diye. Şimdi bizimkilerden öğrendikten sonra abi bağırmaya başlamışlar işte. Bakalım onun bir örneğini yakalayabilecek miyiz? Şurada da pazarların çeşitliliğine ve ufaktan fiyatlarına bakabiliriz belki de. Bakın yine bizim Almanya kültür ortamına verdiğimiz katkılardan birisi. Şu 1 milyoncular var ya, işte onlardan Euroshop adıyla hizmet vereni. Fakat 1 euroydu. Bunlara bakın 10 sent zam gelmiş. Korona sonrası enflasyon çok yüksek çıktı. Almanya'da rekor enflasyon çıktı. %3-4 arası bir şey. Buralar için korkunç yani hayat burada da gittikçe pahalılaşıyor. İşte burası da Beethoven dostumuzun doğduğu ev. Şu an müze olarak hizmet vermekte ve kişisel eşyaları, işte kullandığı müzik aletleri, ona hediye edilen aletlerden tutun da işte kıyafetlerine, özellikle duyma kaybı yaşamaya başladıktan sonra kulağına taktığı o uzun boruların sergilendiği bir müze. O boruları gördüğüme gerçekten etkilenmiştim çünkü ilk başta böyle 3-5 santimlikten başlayıp sonra yarım metrelik falan borular vardı. Düşün, adam kulağına yarım metrelik boru takarak insanları ya da çevreyi duymaya çalışıyordu. Hani o derece duyma kaybı yaşamış ama muhteşem işte eserler bestelemiş. Bakın burada da Beethoven arzı endam etmekte. Ya şurada çok güzel, hoşuma giden bir bina vardı bakın tam karşıda. Bir çay evi orası. Dünyanın her yerinden çaylar var böyle. Çay satıyor. Tea house. Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Biz de hani ekmekçi bir milletiz falan ama ya bu adamların fırınları ve ekmek çeşitliliği bir başka abi. Hem çok lezzetliler, hem çok çeşitliler, hem kaliteleri olağanüstü. Çünkü alelade unlardan, alelade hamurlardan yapmıyorlar. Hep bölgesel, genelde organik kullanmaya çalışıyorlar ki bu tatlar korunsun. O yüzden bu fırınlara bayılıyorum abi. Şimdi ben deyince inanmıyorsunuz ama bakın şehre geliyorsunuz, ana tren garına iniyorsunuz ve sizi hangi ifadeyle karşılıyorlar? Beethoven ve Birleşmiş Milletler şehri olan Bonn'a hoş geldiniz diyor. Abi şimdi bu Almanya birleşip de bu zavallıların elinden başkentliği alıp Berlin'e taşıyınca bunlar da piç gibi ortada kalmasın diye işte bir takım formüller düşünmüşler. İşte onlardan bir kısmı şu, 5-6 tane bakanlığın merkezini burada bırakıyorlar. Bir kısmı da işte 2006 yılında buraya bir Birleşmiş Milletler kampüsü yapılıyor. Bayağı büyük bir bina işte. Birleşmiş Milletler'in böyle onlarca çalışma alanında faaliyet yürüttüğü ofisler buraya taşınıyor ve ki o nüfus dengesi birdenbire bozulmasın, dağılmasın. O muhabbet de o yani. 2006'dan sonra gelişmiş bir olay aslında.
Bonn güzel, küçük. Evinizin burada olması güzel olabilir ama ideal bir şehir değil bence yaşamak için. Çünkü dediğim gibi yani fazla seçeneğiniz yok. İşte Epitop'u bu kadar, gezdiğim kadar yani. Bakın biraz önce o gösterdiğim güzel şehir yönetim binasının yerine diktikleri şimdiki kullanılan şehir yönetim binası bu. Ne kadar çirkin. Hani bunu hangi akla hizmet yapıyorlar? Hani bizim ülkede olsa estetik görmemişler, mimari görmemişler diyeceğim ama abi buraya nasıl yapıyorsun şehrin ortasına? Bir de önüne bak böyle demirden bir nota yapmışlar hani güya Beethoven'a gönderme. Bence hiç yakışmıyor. Ama var bu Almanlarda, özellikle diğer şehirlerde mesela arkadaşlar bahsediyor. Hani Alman şehirleri o kadar güzel değildir, çirkindir diye bahsediyorlar. Özellikle sanayi şehirlerinin. Bu yönetim binasını gösterince hemen kısaca şu bilgiyi de vermek istiyorum. Almanya'da bizdeki gibi işte kaymakamlık, belediye, valilik falan yok abi. İşte hepsi o gördüğünüz tek binadan yapılıyor bütün işlemler. Şehir yönetimi tek bir elden yapılıyor yani. Bizdeki gibi böyle dağınık bir yapı yok. Yavaş yavaş turumuzun sonuna doğru geliyoruz. Ben evimin olduğu yere doğru yaklaştım. İşte burası Altstadt denilen yer. Şuradaki tabelayı bilmiyorum okuyabiliyor musunuz ya da görebiliyor musunuz? İşte benim evim de bu bölgede. Şimdi buranın böyle sakin, güzel ve düzenli olduğuna bakmayın. Abi özellikle cuma ve cumartesi akşamları o az önce geçtiğimiz yerde yüzlerce insan toplanıyor ve işte çığlıklar, bağırışlar, acayip yüksek sesle müzik dinlemeler ki böyle valiz büyüklüğünde seyyar hoparlörleri var abi adamların. Güm güm her yeri inletiyorlar. Gece 2-3 hiç fark etmiyor. Cuma ve cumartesi geceleri yani burada uyumak gerçekten çok güç ve sabır işi. Adamlar benim gibi cumartesi ya da pazar günü çalışmıyorlar. Burada yani cuma öğleden sonra öyle çok normal bir işiniz varsa çalışan insana rastlamazsınız. Ta pazartesi sabahına kadar. Tabi onlar da bu süreyi böyle eğlenerek, kudurarak geçiriyorlar. Kadıköy'de falan işte Nazım Hikmet'in ismini kafelere, barlara verirler ya. Bakın burada da Steinbeck ismini vermişler. John Steinbeck. Bilenler bilir. Kendisi meşhur bir Amerikalı yazardır. Tabi Almanya'nın her şehri, her bölgesi böyle değil. Gittiğiniz, yaşadığınız yere göre çok değişiyor. Hani nasıl ki bir yabancıyı düşünün. Direkt Türkiye'ye ilk geldiğinde nasıl Konya'ya yerleşen biriyle İstanbul'a yerleşen, İzmir'e yerleşen birisi aynı şeyi hissetmeyecekse burada da öyle bir şey geçerli. Ama işte Bonn gördüğünüz gibi böyle bir şehir. Buraya başkentlik yapmış, uzun yıllar idari merkezi olan bir şehir ve işte aşağı yukarı gösterdiğim şekle benziyor.